Evet, ikinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemleriyle ilgili bilgiyi anlattıktan sonra bu bölümle ilgili standart sorularımız var. Hadi bakayım bu standart sorular nelermiş görelim. İlk soru gelsin. İlk soruda x eleman reel sayı olmak üzere 4x kare eksi y kare içerisinde iki tane bilinmeyen ve dereceleri 2 olan ikinci dereceden iki bilinmeyen denklem. İkinciye baktığımız zaman yine ikinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem var. Bunlar da yok etme metodunu kullanabiliriz. Şimdi bunlar nasıl yok edeceğiz? Şöyle altına bir çizgi çekiyorduk hatırlarsanız. Katsayıları birbirine zıt olanı varsa önce onlardan kurtulmamız lazım. Yoksa katsayılarını eşitlememiz gerekecek ama zıt işaretli olarak. Bakın burada hazır. İkisi de y kare. Bunları taraf tarafa toplarsam taraf tarafa toplama işlemi yaptım. Sağlı sollu topluyorum. Bu ikisi birbirini götürür. 5x kare eşittir 20. Her tarafı 5'e böldüm. X karenin 4 olduğuna ulaştım. Dolayısıyla buradan iki tane şey çıkar karşıma. Karesi 4 olan ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Sorunun başında x reel sayı fakat pozitif olduğu söylenmiş. Dolayısıyla bunu almayacağım. Denklem sistemini sağlayan x değeri kaçtır? Bakın x kare yerine 4 koyduğumuz zaman y kareye de ulaşıyoruz. Bu denklem sistemini sağlıyor. 2 bizim için çözüm. Doğru cevap E şıkkı olacaktır. Denklem sistemini sağlayan ikili A virgül B ise A artı B'nin alacağı farklı değerler toplamı kaçtır? Şimdi bakın birinci dereceden iki bilinmeyen de denklem, ikinci dereceden iki bilinmeyen de denklem var. Bunlar da yerine koyma metodunu kullanabiliriz. Yani y'yi yalnız bırakacağım birincide. Şöyle aşağı aldım. Y'yi buraya aldım. X de diğer sayıyı karşıya attım. X eksi 2 oldu. İşte y sayısını ikinci denklemde, derecesi yüksek olan denklemde x gördüğüm yere x eksi 2 koyarak yeniden düzenliyorum. X kare artı y kare yerine y'de x eksi 2'yi yazdım, karesini aldım. Artı 3x çarpı y gördüğüm yere x eksi 2 yazdım. Bu da 19'a beni götürdü. Gerekli düzenlemeleri yaparsak, bakın çözümde de vardı. Bunu yazdıktan sonra parantezi açıp düzenlemeleri yaptıktan sonra şöyle ikinci dereceden bir denklem elde ediyorum. Onu da hemen nasıl açtığımı söyleyeyim. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımın iki katı. Sonra 3x'leri dağıtarak şu denklemi elde ettim. 5x kare eksi 10x eksi 15 eşittir 0. Sağ tarafı 0 yaptım. Bu denklem önce bir 5 ile sadeleştirirse daha kolay işlem yaptırır. Her tarafı 5'e böldüm. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Bakın bu yerine koyma metodunu uygulayınca ikinci dereceden bir bilinmeyen denkleme ulaştım. Bunun kökleri eğer çarpanlara ayrılıyorsa, ki bu ayrılıyor, çarpanlara ayırarak düzenlenebilir. Yani x eksi 3 çarpı x artı 1 0. Bir çarpımın sonucu 0 çıkmışsa ya bu 0'dır ya bu 0'dır. 0'a eşitlersem x 3 çıkacak ya da x eksi 1 çıkacak. Şimdi bakın biz burada bu denklemi sağlayan sıralı ikililerden yola çıkacağız. Bunun için x gördüğümüz yere 3 yazalım. X gördüğümüz yere 3 koyarsak nerede? X ile Y arasında şu bağlantı vardı zaten. Burada x yerine 3 atıyorum. Dolayısıyla x eşittir 3 için y sayısı 3 eksi 2'den 1. Dolayısıyla bu AB sıralı ikilisi 3,1 biçimine dönüşür. Ben x yerine eksi 1 yazarsam eksi 1 için y sayısı eksi 1 eksi 2 dolayısıyla eksi 3. Yani AB sıralı ikilisi bu sefer x yerine eksi 1 koyduğumda y'nin eksi 3 olmasını gerektirdi. Bize neyi sormuş? AB ise A artı B'nin alacağı farklı değerler toplamı. Bakın burada A ile B'yi toplarsak 4'ü. Burada A ile B'yi toplarsak eksi 4'ü elde ediyoruz. Bu farklı değerlerin toplamını sormuş. Tabii ki 0 yapacak. Doğru cevap da C olacaktır arkadaşlar. Ardışık iki çift sayının çarpımı 168 olduğuna göre küçük olan sayı en az kaçtır? Şimdi bir denklem ardışık iki çift sayı diyor. Ben o zaman birine 2x, birine de 2x eksi 2 diyelim. Yani küçük olan da bu olsun. 2x artı 2 deyip de başlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yine aynı sonuçları elde edersiniz. Bunların çarpımının 168 olduğunu söylüyor. Dolayısıyla 2x ile 2x eksi 2'yi çarptım 168. Dağıtıyorum. 4x kare eksi 4x 168. 168'i karşıya attım. 4x kare eksi 4x eksi 168 0. Bakın burada hepsi 4'e bölünüyor. Ve bunları çarpanlara ayırmak zor olduğu için her tarafı 4'e böldüm. 4'e böldüm x kare. Eksi 4 4'e böldüm eksi x. 168'i 4'e bölersek 42 yap. Bu ikinci dereceden denklem çıktı karşıma. Şimdi bunu çarpanlara ayırabiliyorum. Son terimine göre işte 42'nin çarpanları 7 ve 6. Eksi, burası eksi olduğu için çarpımda büyüğe eksi getiririz. Yani eksiyi buraya veririz. Çarptığım zaman eksi 42, topladığım zaman da eksi 1 yapıyoruz. O zaman çapraz çarp düz yaz. Düz yazdım. X artı 6, x eksi 7 0 oldu. O zaman köklerden birisi bu denklemi sağlayan eksi 6, diğeri eksi 7. Şimdi ben sayıları elde etmek için, yani o baştaki çift sayıları elde etmek için 2x'e eksi 6 yazdım. Yani eksi 12. Eksi 12. Öbürü 2x eksi 2 idi. O da eksi 14 yap. Demek ki o sayı çifti arkadaşlar. Eksi 12 ile eksi 14 sayı çifti olabilir. Bir de 7 yazalım diyor. X2 yerine 7 yazdığımız zaman bir 14 bir de 12'ye ulaşıyorum. Gerçekten bu sayıları çarptığımız zaman 168 sayısına ulaşıyoruz. Neyi sormuştum yine? Buna göre küçük olan sayı en az kaçtır? Bunlar içerisinde küçük olan sayı tabii ki bu grup içerisinde eksi 14. Doğru cevap E şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Dördüncü soruda y eşittir 2x eksi k eşittir 0. X kare artı y eksi 1 0. Bakın denklemlerin yapısal özellikleri önemli burada. İçerisinde iki tane bilinmeyen var ve bu birinci dereceden. İçerisinde iki tane bilinmeyen var, bir tanesi ikinci dereceden. O zaman bu denklem sisteminde Y'yi birini çekip diğerini de yerine yazmak işimi kolaylaştırır. Peki denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlı. Şimdi bu şu anlama gelir. Yerine koyma metodunu uygulayalım. Bu denklemde y'yi çekip burada yerine yazalım. Y sayısı, hepsini karşıya attım. Eksi 2x artı k'dır. Bu y sayısını ikinci denklemde yerine yazalım. X kare eksi 2x artı k eksi 1 0 oldu. Şimdi ne diyor? Bu denklem, bunun çözüm kümesi tek elemanlı. O zaman buradan tek bir tane x bulacağız. Bir tane x getirmemiz lazım. O yüzden o x'in de deltası 0 olmalı. İkinci dereceden denklemin bir tane kökünün olması için deltası 0'a eşit olur. Hani çakışık iki kök dediğimiz durum ortaya çıktı. Yani tek kök. B kare eksi 4ac idi. Bu denklemin a katsayısı 1, b'si eksi 2, c'si de bu. O zaman b kare eksi 4ac'nin 0 olması gerekiyor. B eksi 2, eksi 2'nin karesi eksi 4, a'sı 1, c'si de k eksi 1'in 0'a eşit olması lazım. 4 eksi 4 çarpı k eksi 1 0'a eşit. Düzenleme yapalım şurada. Parantezi açıyorum. 4 eksi 4k artı 4 0. Eksi 4k'yı karşıya attım. 8 eşittir 4k. Her tarafı 4'e böldüğümde k'nın 2 olduğunu buldum. Demek ki k 2 olursa bir tane x değeri olur ve denklem tek elemanlı çözüme sahip olur. O yüzden doğru cevap E şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde standart sorular çözdük. Denklemlerde denklemlerin birinci dereceden ikinci dereceden olması önemli. İki tane metot var. Eğer denklem ikinci dereceden iki bilinmeyen iki denklemse yok etme metodu. Eğer bir tanesi birinci derecedense yerine koyup denklemi çözmeye gittik arkadaşlar. Bunlarla ilgili diğer sorulara bakalım hadi.